Çok berbat. Hani bir yerlerden doğalgaz bulmuştuk. Ne oldu onlar merak ediyoruz. altı, yedi o aralar. Valla ülkede sağlanamayan istikrar. Enflasyon oranlarının yüksekliği. Maalesef her şeyin vatandaşın üzerine binmesi. Tabii ki de lazım. Yani bu konuda vatandaşın üzerindeki yükü biraz hafifletmeleri lazım. Mesela elektriğe devlet e, kendisi belli bir şey olarak katkı veriyor. Doğalgaza da aynı şekilde özellikle de alt tabaka vatandaşlara yardımcı olmaları gerekiyor. Vallahi bir sene boyunca hiç zam yapmasalar insanların üzerindeki yükü alırlar. Özellikle de kış aylarında. Çok iyi olur yani. Bence hiçbir şey de eksilmez. Yani iki türlü de etkiliyor. Ee, insanlar psikolojik olarak etkileniyorlar. Ödeyecekleri e, ücret artıyor bir dahaki ay. Kafada bu sefer yeniden hesaplar oluyor. Zaten ekonomik olarak her türlü etkileniyoruz yani. Yok inşallah ülkemiz refah, özellikle de alt tabakaya, alt sınıfa yararlı işler olur. Önemli olan bizim insanımızın, alt seviye insanımızın huzurlu bir hayat sürmesi, zamsız bir hayat sürmesi.
Pahalı. Fiyatlar çok pahalı. Her şey de çok yükseliyor. Düşerse iyi olur. Biz şu an deprem konutlarındayız. Ee, kış olmasına rağmen açılmadı. Hiçbir şekilde doğalgazımız açılmadı. Valimize buradan duyuruyoruz. Ee, daha faturamız da gelmedi. Yani mağdur durumdayız. Dünyada her şey yükseliyor. O yüzden doğalgaz da yükseliyor. Yok. Çözüme gerek yok. İki kat daha artması lazım.
Vallahi doğal gaz değil de devletin buraya biber gazı geldiğini biz biliyoruz. üç, iki. Bayağı zam geldi. Ekonomi daha da kötüleşiyor her gittikçe. Böyle olmaz. Devletin bize yardım yap değil de kötülük yaptığını görüyoruz. Nedenlerini şu yandan daha da çok ekonominin kötü olduğunun yandan söylüyorum. Ya da düşük yapmıyorlar. Daha da yükseltiyorlar. Üretmesi lazım. Üretmezlerse ise daha da kötüleşeceğini biliyoruz. Allah artışı bayağı yüksek. Azaltmasını istiyoruz. Psikolojik olarak. Niyesi şu şekil. Mesela daha da büyük zamlar var. Ekonomi daha da çok kötüleşiyor. Yani mesela bizim çocuklarımız ne, ne yiyecek? Biz daha bu genç halimizde gidip de gezemiyoruz.
Yani doğalgazı biz görmedik ki zaten Urfa'da. Doğalgaz yok bizim mahallemizde. Biz yani bunun için Selçuklu Mahallesi'nde yürüyüş yaptık bile. Doğalgaz istiyoruz. Onun için biz sürekli hep Selçuk Mahallesi, Muradiye Mahallesi, Hacı Bayram Mahallesi, Eyüp Nebi Mahallesi, Osmanlı Mahallesi, yani bir sürü mahalle zaten doğalgazsız. Bir de bu gelen zamlar, bu şeyler yani Halk çok etkiledi bu tür, hem o hem TEDAŞ. Yani bu konuda yani yetkililerimizden ricamız bize hem doğalgaz getirsin hem de uygun bir fiyata halkına versin yani. Yani halkımız gerçekten zor bir durumda yani. Bu yani zaten enflasyon kalmış gitmiş nereye? Bir de doğalgaz fiyatları da bu faturalar millete şey olduğu zaman halk çok ezili bu konuda. Vatandaş hep şikayetçi zaten bu konudan. Yani de o herhalde yetkiler biliyor. Biz bu hakkında bir bilgimiz yok. Ama her şey zaten bağlı, her şey bağlı. Tek doğalgaz tek değil ki. Enflasyon bağlı, her şey bağlı yani. Yani artık altın kalkmış nereye gitmiş yani. Yani ay, bu aldığımız aylıkla hiçbir şey gelmiyor ki artık. Bir altın geliyor yani. Bir altın. Yani belediyeyle bir alakası yok, ben onu zannediyorum ama hükümet de bir çözüm yapabilir. Yani hükümet halkına ucuz doğalgaz verebilir. Çünkü hükümetin elindedir. Belediye ayrı bir konumdadır. Belediyenin bir şeysi, bütçesi var. Belediyenin işçileri temizlik konusunda park bahçe düzenlemesi belediyeye ait. Belediyeyle hiç doğalgazla bir alakası yok. O hükümetin elindedir. Hükümet yaparsa hükümet yapar yani. Yani bu ekonomik olarak etkiliyor. Yani psikolojik olarak bir alakası yok. Ekonomik olarak da zaten herkesin cebinde bir şey kalmıyor.
Kardeşim nasıl değerlendirelim yani doğalgaza gelen zamlar sence bu kadar doğalgaz memleketi olan bir ülkede normal bir şey mi? Sürekli doğalgaz buluyoruz, sürekli bir şeyler paylaşıyorlar doğalgaz bulduk diye, ondan sonra da zammı geliyor. Doğa, yani normal bir şey mi? Değil bence. Ve şu anda ben mesela Akçakale'de ikamet ediyorum. Orada hala doğalgazın gelmediği yerler var. Ee, bunu da anlamıyorum. Mesela arka mahallemizde doğalgaz var, bize doğalgaz verilmemiş. Sebebi nedir bunu da bilmiyorum. Böyle yani. Pahalı, pahalı olması iyi bir şey değil yani. Doğalgazım yok işte. Doğalgazım olmadığı için zaten onu dile getirdim. Biz kömür yakıyoruz. Bu, bu sene yaklaşık bir on beş yirmi milyara yakın bir para vereceğiz kömüre. Hani o da Urfa gibi bir yerde, düşünebiliyor musun? Doğalgaz zamları nedenleri hakkında şunu düşünüyorum. Doğalgaz memleketiyiz diyorlar ama doğalgazımız olmadığı için dışarıdan almak zorundayız. Dışa bağımlıyız. Ondan dolayı doğalgaz zamlanıyor yani bu. Valla dedikleri gibi eğer doğalgaz bulunmuşsa ve bunlar da e, depolanmışsa e, bunu halka versinler. Halka versinler, bizler de rahat rahat vatandaş olarak kullanalım. E, eğer ki böyle bir şey yoksa e, yanı başımızdaki ülkelerde doğalgaz fiyatları çok uygunken gidip ta Amerikalardan doğalgaz alınmasın. Bunun hem vergisi, efendime söyleyeyim hem taşıma masrafı, e, getir götürü hem de daha fazla fiyata olduğu için yanımızda ülkelerde İran olsun, Azerbaycan olsun bu tür yerlerden alınırsa daha ucuz maliyetli olur. Vatandaşa da daha ucuz maliyetle verirler.
Yani bunu yapabilir hükümet ve belediyeler olarak. Biz çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Çok çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Yani insanımız olsun, coğrafyamız olsun çok çok güzel bir ülkedeyiz. Bunun değerini bilelim, buna göre hareket edelim.
Sizce nasıl değerlendirmem lazım? Gelir gideri kapatmaz oldu. Her ay zam, her ay zam. Olmaz böyle bir şey. Ortalama bin beş yüz bin altı yüz civarı. Vallahi gelen zamlar hakkında hiçbir fikrim yok. Ama ben haksız bir kazanç elde edildiğini sanıyorum. Belediyenin çözüm bulması imkansız. Ben dün Ankara'dan geldim. Şehre düzenlemesi mükemmel. Bizim Urfa'mızda bu, bu maalesef biraz geride. Kim gelirse gelsin ha. Yalnız o bu şu diye değerlendirmiyor. Hükümetin buna bir el atması lazım. Hükümet de bunun çabasında ama artık bilmiyorum ama milletin burasına kadar gelmiş durumda. Yani bu enflasyona göre hiç artış olmaması lazım. Enflasyon gitmiş nereyi bulmuş? Millet zaten geliri gideri kapatmıyor. Mağdur durumda. Ben saat bu saat olmuş, işe gitmemişim. Yani değil. Bütün milleti, bütün halkı etkiliyor. Bence gelir ya. Durdurak bilmiyor.
Yani ekonomik açıdan bizi zorluyor. Zor durumda bırakıyor bizi. Yani kötü kısacası. Yani aylık iki iki buçuk ödüyoruzdur en az. Bundan dolayı şikayetçiyiz tabii. Nedenleri ekonomik krizden dolayı. Yani ülkemiz ekonomisi kötü bir ülke. Bundan dolayı her gittikçe zam geliyor. E bizim de giderlerimiz fazla oluyor. Gelirimiz az oluyor. Yani ülkede büyük bir kriz oluşma tabii ki lazım yani. Ee, insanı zor durumda bırakmak yerine onları daha rahat edebileceği bir şekilde yaşam sürdürebilmeleri için yardımcı olmaları gerekiyor. Ya illaki vardır, nasıl yoktur ya. Doğal gazdan bahsediyoruz yani. Belediyeden tahsil edilen bir şeyden bahsediyoruz. İllaki yardımcı olurlar. bin, bin iki yüz yeterli ya en fazla kullanıma. Gelir gelir durmaz. Bizim ülkemizde zam, zam üstüne zam geldiği için yani durma im- imkanı yok. Daha da fazla gelecek. Yani sonumuz hayır olsun diyeyim.